Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İşte Squid Game'in nasıl bir efsaneye dönüştüğünün hikayesi. Squid Game'in yaratıcısı senaryoyu 10 yıl boyunca stüdyolara sundu ve her defasında onu reddettiler. Sonra Netflix sonunda ona bir şans verdi ve sadece 28 günde tüm zamanların en çok izlenen programı oldu. Yıl 2008. Han Dong-hyuk iflas etmiş bir film yapımcısı. Para biriktirmek için bir kafede oturup manga okur. Maddi durumu o kadar kötüdür ki annesiyle birlikte yaşarken faturaları ödemek için dizüstü bilgisayarını bile satmak zorunda kalır. Ancak Battle Royale ve Liar Game sayfaları arasında hayatını sonsuza dek değiştirecek bir fikir ortaya çıkar. Hwang, Seul'un işçi sınıfının yaşadığı Sesangmungdong bölgesinde büyüdü. Birçok kişi gibi Güney Kore toplumundaki eşitsizliğin ezici ağırlığını hissetti. Arkadaşlarının ve komşularının borç batağına saplanıp bir çıkış yolu aradığını gördü. Squid Game'in temeli bu gerçeklik olacaktı. Hwang deneyimlerini senaryoya aktardı. Baş karakter Seng Ki-hun'a kendi mücadelelerini yansıttı. Jo Sang-woo beklentilerin baskısını temsil ediyordu. Hwang Seul Ulusal Üniversitesi'ne gittiği zamanki gibi. Ancak bu senaryo 10 yıl boyunca tüm yapımcılar tarafından çok grotesk, yani aşırı derecede garip, tuhaf, abartılı ve rahatsız edici olduğu gerekçesiyle reddedildi. Hwang diğer filmleri yönetirken bile teklif vermeye devam etti. Asla pes etmedi. Sonra o kıvılcım geldi. Netflix Asya bölümünü yeni açmıştı. Cesur, farklı içerikler arıyorlardı. Ama daha da önemlisi alışılmadık hikayelere yer vermeye istekliydiler. İçerik sorumlusu Kim Mi-young, Hwang senaryosunu okuduğunda diğerlerinin kaçırdığı bir şeyi gördü. Hayatta kalma ve eşitsizlik hakkında evrensel bir hikayeydi bu. Netflix, Hwang'a tam bir yaratıcı kontrol verdi. Kore stüdyolarının asla sunmadığı bir fırsattı bu. Hwang'ın hikayesini anlatmak için tam da bu özgürlüğe ihtiyacı vardı. Yapım 2020'de başladı. Hwang o kadar stresliydi ki çekimler sırasında birkaç dişini bile kaybetmişti. Detaylara gösterilen dikkat takıntılıydı. Her oyun seti tam ölçekli olarak inşa edildi. Her kostümün gizli bir anlamı vardı. Her kare titizlikle tasarlandı. 17 Eylül 2021 tarihinde Squid Game Netflix'te yayınlandı Birkaç gün içinde dünya çapında bir patlama yaptı. Sonuç inanılmazdı. Sadece 4 haftada 1.65 milyar izlenme saati elde etti. 94 ülkede bir numara oldu. 900 milyon dolar değer yarattı. Dizi 14 Emmy ödülü aldı. Bu sadece bir hit show değil, aynı zamanda kültürel bir fenomendi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.